Merhaba, Bindik Bir Alamete programının yeni bir bölümüyle karşınızdayız. 4 Aralık 2025 Perşembe günü bugün gazeteci, evrensel yazarı Fehim Taştekin'le gelişmeleri konuşacağız. Fehim merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İki gündemimiz var, iki temel gündemimiz var. Bir tanesi cumartesi günü Mesut Barzani'nin Şırnak'ın Cizre ilçesindeki bir sempozyum açılışta katılmasını esnasında ortaya çıkan görüntülerin ardından yaşanan Türkiye'deki siyasal anksiyete ve buna ilişkin tepkiler, bunun anlamları, buna dışarıdan atfedilen anlamlar. İkincisi de hemen kuzeyimizde, Karadeniz'de bir kısmı Türk ticari gemilerini de içeren saldırıların anlamı, bunların ortaya çıkarttığı ihtimaller, seçenekler, bu iki konuyu konuşacağız. Önce Barzani kriziyle başlayalım. Barzani krizi demek ne kadar doğru bilmiyorum ama bir adlandırma kolaylığı açısından en azından şimdilik öyle diyebiliriz. 29 Kasım Cumartesi günü Mesut Barzani Cizre'de bir etkinliğe katıldı. O esnada Barzani'nin koruma görevini üstlenen ve Erbil'den geldiği anlaşılan özel kıyafetli, özel kuvvetler görünümlü, uzun namlulu silahlar taşıyan kişiler Cizre sokaklarında göründü, görüntülendi. Bu görüntüler sosyal medyada hızla yayıldı ve bu kişilerin üniformalarının omuzlarında Kürdistan bayrakları vardı. Ardından tartışmalara yol açtı bu görüntüler. Özellikle sosyal medyada başladı. Tartışmalar devam ederken Devlet Bahçeli normal koşullarda meclis grup toplantısını yapması beklenen Salı günü MHP yakınlığıyla bilinen, hatta yakınlığıyla bilinen demeye de gerek yok, MHP'nin gazetesi olarak bilinen Türk Gün Gazetesi'ne 3 gün sürecek bir dizi röportajın ilk bölümünü yayınladı. Orada da başka pek çok şeyin yanında Barzani'nin Cizre'deki temasları sırasında ortaya çıkan görüntüleri sert bir şekilde eleştirdi. Yabancı askerler diye ifadesini kullandı bu kişiler için ve hani oldukça sert bir şekilde eleştirdi. Ardından Barzani'nin ofisinden, Erbil'den yanıt geldi. Bahçeli'ye şoven olduğu, hani tüm çözüm sürecindeki tüm başka söylemlerine rağmen şovenliğe devam ettiğine dair bir yanıt geldi. Bu da tabii tansiyonu daha da yükselten bir şey oldu. Ardından Erdoğan, bu arada Erdoğan'ın danışmanları katılmıştı zaten tartışmaya hafta sonu. Ardından dün Erdoğan Bahçeli'ye sahip çıkan, Barzani'yi eleştiren, o tutumu eleştiren bir açıklama yaptı ve nihayet dün gece Türk Dışişleri Bahçeli'ye yönelik sözlerin izah edilmesi gerektiğini söyleyen, izahat isteyen bir açıklama yaptı. Şimdi olayın özeti biraz karmaşık bir şekilde anlatmakla birlikte, ben biraz karmaşık anlattım, bağışlasın izleyiciler. Olayın özeti bu. Fehim, burada iki türlü yorumlara ve analizlere yol açtı bu olay. Birincisi aslında süreç, çözüm süreci denen içinde bulunduğumuz politik sürecin kırılganlığını gösteren, Erdoğan ve Bahçeli arasındaki ilişkinin kırılganlığını gösteren, bu mesele üzerinde de kırılganlığını gösteren bir yanı olduğu. İkincisi, hatta şöyle şeyler de var, bir üçüncü varyant olarak belki. Hani Bahçeli gerçekten Kürt toplumunun, Kürt halkının varlığını kabul eden bir çözümden yana mı, onu test eden bir olay oldu bu gibi yorumlar da var. Ama asıl ikinci varyant, diğeri, Irak Kürdistan'ı, yani Federe Kürdistan yönetimiyle İsrail arasındaki ilişkileri de hesaba katarak, buna da vurgu yaparak aslında bunun İsrail'in çözüm sürecine ilişkin bir tür provokasyon girişimi olduğuna dair ya açık ya örtük imalar, ifadeler. Bu konuda da oldukça geniş bir yelpazede insanlar ortaklaşıyorlar. Son olarak bugün Yeni Şafak gazetesinde buna benzer haber, yorumlar ortaya çıktı. Sen nasıl değerlendirirsin? Bu olay çözüm süreci denen sürece ilişkin bir provokasyon mu? Bu olay Bahçeli'nin çözüm konusundaki sınırlarını gösteren, açığa çıkartan bir ışıma anı mı? Yoksa bütün bunların dışında çok da fazla anlam atfedilen bir daha sıradan bir olay mı Fehim? Bununla başlayalım istersen.
Evet, yani Türkiye toplumu bu tür olaylarda, görüntülerde alevlenmeye çok müsait, kutuplaşmaya, çatışmaya çok müsait bir toplum. O yüzden bunu herkesin bildiğini zannediyorum. Devletin daha fazlasını da bildiğini öngörmesi gerekir ya da bildiğini düşünerek daha fazlasını öngörmesi gerekir. Bunlar bir yol kazası mesela bunun olacağını bilmesi gerekir. Fakat burada tuhaf olan şey şu, yani bunu bir planlı sabotaj olarak görenlerle bunun önlenmesi konusunda sorumluluğu olanlar aynı. Yani devlet katından bahsediyorum. Şimdi belli çerçevelerde bu işin protokolleri vardır. Yani yabancı bir konuk yanında ne tür korumalarla gelebilir, ne tür silahlara izin verilir. Bunlar önceden belirlenir yazışmalarla Her şey bilinir ve kimse burada sürprizle karşılaşmaz. Belli ki bu tür protokoller, devlet aklı, devlet geleneği burada işletilmemiş. Tabii olayın hassas bir dönemde gerçekleşmesi hemen hızlı bir şekilde alevlendirdi ve Bahçeli'nin özellikle milliyetçi tabanı bu sürece ikna etmeye çalışırken o kesimlerden de hızlı bir şekilde bu konularda tepkilerin yükselmesi Bahçeli'yi köşeye sıkıştırdı. O da oldukça sert bir açıklamayla buna tepkisini ortaya koydu ve devlet yapmadığı görevi, yerine getirmediği misyonunu işte dile getirmek ve bunu izah etmek yerine Barzani tarafını suçladılar. Şimdi bu konuda elbette yani meselenin provokasyona açık olduğunu ben de söyleyebilirim. Hassas bir konu. Pek çok aktör bu işin içerisine girmek isteyebilir, sabote etmek isteyebilir, rayından çıkarmak isteyebilir. İsrail de bunun başında geliyor. İsrail'in bir takım hesapları var. Türkiye'ye biraz ayar vermek istiyor. İşini zora sokmak da istiyor. Ayrıca Kürt hareketini İran'a karşı özellikle kullanma konusunda bir takım niyet, girişimler söz konusu. Yani bu barış süreci burada başarıya ulaşsa bile İran Kürdistan bölgesinden İran'ı yoracak bir takım girişimlerde PKK'nın de ya da onun İran uzantısının da rol alması konusunda bir takım beklentiler, hazırlıklar olabilir. Ben de çeşitli vesilelerle bir takım şeyler duyuyorum. Şimdi burada özellikle Barzani'nin konumu açısından baktığımız zaman elbette yani Barzani'nin Şırnak, Cizre bölgelerinde aşiret bağlarıyla ilişkileri var. Tarihi ilişkileri var, akrabalık ilişkileri var. Bunlar yeni de değil. Ve de Türk devleti birazcık işte DEM Parti'yi hani bir alanını Kürt tabanında alanını daraltmak için alternatif Kürt oluşumlarına da biraz böyle kapı aralamak istiyor. Elbette daha fazla değil. Yani ikinci bir DEM olacakları anlamında değil ya da daha büyük bir Kürt alternatifinin önünü açmak anlamında değil. Ve burada Barzani'nin hani sürecin içerisine girmesi bir anlamda bir denge faktörü olarak görülebilir. Süreci yumuşatan bir faktör olarak da görülebilir. Şimdi buna Barzani yönetimi de katkı sunuyor. Şimdi Barzani açısından derken başka bir şey. Yıllardan beri tabii ki Türkiye, Irak Kürdistan bölgesinde en önemli kapı, nefes alabilecekleri yer, her açıdan işbirliği yapabildikleri bir kapı diyelim. Buradan Yani işbirliğinden daha fazla PKK nedeniyle güvenlik dosyaları hep öne çıktı ve Erbil üzerinde sürekli olarak Türkiye baskı kurdu, oluşturdu. Erbil'in pek çok hamlesini Türkiye, daha doğrusu açılımını, kendi içerisindeki açılımını Türkiye işte güvenlik kaygılarıyla hep sınırladı. Şimdi bundan kurtulacaksa eğer Barzani yönetimi elbette bu süreci destekler. Yani barış sürecini destekler. Silahsızlanma süreci, KDP'nin kontrol edemediği Kürdistan bölgelerindeki yerlerde de onun işte nüfuzunu, kontrol alanını genişletmesine ve pek çok açıdan normalleşmesine hizmet eder. Bunları düşününce Barzani'nin bu sürece karşı çıkmak için çok fazlasıyla hani zorlayıcı bir şekilde neden bulması lazım. Bu neden şu anda açıkçası yani iktisadi siyasi anlamda düşündüğüm zaman çok böyle bir neden yok. Ha, bu yaptıkları açıklama çok makul bir açıklama değil. Yani bunun Türkiye'de nasıl bir siyasi türbülansa yol açacağı çok ortada. O yüzden o açıklamayı kim hangi saiklerle yaptı, ne kadar KDP'nin kontrolü altında yapıldı, ne kadar bağımsız bireysel inisiyatiflerle yapıldı. Bu açıklamada hakikaten İsrail'in ya da o çevrelerin bir etkisi var mı yok mu? Onu bilmiyoruz. Orası spekülasyona açık bir olay. Fakat genel anlamda siyasi tercih anlamında Barzani'nin bu süreci desteklediğini söyleyebiliriz. Şimdi Cizre'ye gelmesi de aslında bunun bir göstergesi. Bu vesileyle DEM Parti'de çok büyük bir hürmet gösterdi Barzani'ye. Geçmişte çok ciddi iki taraf arasında suçlamaların olduğunu da dikkate alırsak bu ziyareti de her iki tarafın önemsediğini, bu süreç açısından da önemsediğini söyleyebiliriz. O yüzden ben birazcık yol kazası ama asıl sorumluluğunun hükümette, iç işlerinde ve dışlarında olduğunu düşünüyorum. Yani sınırda bunu şey yapanlar nedir? Bu süreci yönetenler, ilgili makamlar belli ki burada bile bile ya da birazcık daha hani özgüvenle nasıl olsa bu süreci destekleyen bir gelişmedir diyerekten ihmalkarlıkla buna yol açtıklarını düşünüyorum. Bunun hani yol kazası olduğunu farz edelim ama buradan hareketle işte bunu İsrail şey yapıyor, yani İsrail bu işi sabote ediyor diye kolaycı bir yaklaşım içerisinde de girmemek lazım. En nihayetinde yani bir bayrak ve bir silah müthiş derecede işte hani Kürtler ve Türkler arasında en azından sosyal medyada adeta savaş kopardı.
Halbuki çok ciddi bir süreç tartışılıyor, konuşuluyor. Asıl konuşulması gereken her şeyin çok üzerine geçti bu mesele.
Evet, aslında Fehim, bu arada hani Türkiye Habur falan gibi, hani Habur görüntüleri gibi görüntülerle, imgelerle masalar devirmiş, yıllarca bunları unutmamış, siyasetin içine negatif imge olarak yerleştirmiş bir ülke olarak bu tür görüntüler Türkiye'de belirleyici de olabiliyor tabii bazı durumlarda.
Evet.
Hani yol kazası iken bile kendi niyetinden, anlamından büyük sonuçlar üretmeye de bazen müsait olabiliyor.